Karşılaştığın en ilginç vaka hangisiydi?
Mesleğe başladığım ilk dönemlerdeydi bu. Acilden bir telefon gelmişti. Çok hemen acilen bir yatak hazırlayın, bir hasta geliyor diye apar topar. Normalde daha önce bilgi verilir ama burada süreci çok hızlı tutmuşlardı. Biz de şaşırmıştık acaba ne oluyor diye. Hasta bir, bir anda içeri çok kalabalık bir ekiple geldi. Hasta geldiğinde ellerinden el bileğine kadar bir morarma vardı. Hasta ekstübe, yani makineye bağlı değil, uyanık ama sadece gözleriyle temas kuruyor. Solunumu, tansiyonu, nabızı gayet iyi. Herhangi bir tepki yok. Daha sonra geçen o yirmi yirmi beş dakika içinde hastadaki kolundaki morarma bir anda artmaya başladı. El bileğinden dirseklerine kadar geçti ve sorduğumuzda nekrotizan fasit denilen bir enfeksiyon tanısı konmuş. Ee, sebebi tam olarak bilinmiyordu. Hasta bir bahçede bulunmuş. Acaba herhangi bir yılan sokması mı, böyle diken batması mı ya da neyden kaynaklı olduğu bilinmiyordu. Daha sonra hızlıca bir saat içinde omzuna kadar morarma devam etti ve acil ameliyat istediler hastaya. Hani kolunu ampute edip kesmek için daha fazla ilerlemesin diye. Fakat hastayı kaybettik. Bunu unutamıyorum gerçekten. Yani hasta gözümüzün önünde hızlıca morarıp çürümeye başlamıştı bir anda.